Şimdi düşünüyorum da, hatırladın mı o yaz? Aklımda, gözümde, gönlümde. Hani son kez indiğimizde o serin sularında begonvil bahçelerinin çıplak ayaklarımızı sokarken buz gibi kuşlar eşlik ederdi gülümsemelerimize. Dudaklarımızda o yazın şarkısını. Mırıldanırken kara hindibalar avuçlarımıza, yüzümüze, ellerimize uçuşurdu. Saçlarımıza dolaşırdı. Pembe pembe olurdu yanaklarımız. Hatırladın mı o yaz? Sanki hiç bitmeyecek gibi gözlerinde yakamoz, saçlarında dalgalar. Dudaklarına demir atardı kalbim. Dans ederdi martılar aşkın notalarında. Ilık sularına denizin karışır bir iklim olurdu senle aşkımız. Gökyüzünü izlerdik geceleri, uzanıp kumsala. Bir bir sayardık yıldızları. Geceyi üzerimize örter, hiç ayrılmamayı dilerdik. Durdururduk zamanı. Hatırladın mı tüm yaz hanım eli kokan sokakları? Bembeyaz evlerin duvarları, sardunyalı pencereleri, mavi limanlarında koyların. Bir ölür, bin yaşardık serin sularında aşkı.